Espri yapma, çay yap Yakup demiş.
Kim?
Bizim Hüseyin sağ daha rahmetli olmadı.
Meltem, pilav tenceresini bulamıyorum.
Ocağın sağındaki dolapta hayatım.
Yani o kadar ıvır zıvır şeyle doldurmuşsunuz ki insan arada hiçbir şeyi bulamıyor.
Haluk'cum biz bulabiliyoruz. Sen bulamıyorsun.
Zaten bir tek siz bulabiliyorsunuz. Normal hiçbir insan bulamaz.
Ya ben Gönül'ü arayayım mı? O gelsin bulsun.
Hayır, hayır. Hayır. İstemiyorum ben Gönül falan. Ben hallederim. Hakikaten akıllanmadın değil mi? Şu halinle bile şöyle sakil sakil danslar ediyorsun.
Hayır deme o zaman. Allah.
Pilav neredeydi görmüştüm. Meltem.
Efendim?
Pilav nerede?
Ne nerede?
Pilav.
Pirinç olmasın o.
İşte pirinç pişince pilav oluyor.
Ya ben ne olur Gönül çağırayım Haluk ya.
Hayır. Ben Gönül'ü de o zero kocasını da istemiyorum. Onlar evlerinde el ele otursunlar.
Çok ayıp Haluk.
Sen şu pilavın yerini, pirincin yerini söyle.
Kapıdan gir, tam karşıdaki dolapta üst rafta.
Pirinçmiş.
Haluk, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Sorun yok.
Gönül, ya senden bir şey rica edeceğim. Akşama misafir var ya, ben artık ayağıma hiç basamıyorum. Bu Haluk mutfağa tepe taklak ediyor. Ne olur bir yardım edin. Hı? Ay sağ ol ya. Sağ ol. Haluk!
Sorun yok, sorun yok. Her şey yolunda.
Haluk! Kapı!
Ay. Ay. Hani siz gelmeyecektiniz?
Meltemciğim şuna söyler misin? Senin hatırın olmasa asla gelmezdim.
Haluk sen ağlıyor musun ya? Haluk.
Ha?
Oğlum iyi misin? Ağlıyor musun sen?
Hayır. Soğan doğruyordum.
Soğan mı doğruyorsun? <laughs> Bana bak sen böyle çok güzel bir ev erkeği olmuşsun ha. Vallahi. <laughs>
Tuna bak çok fena yaparım seni ha. Ay.
İyi misin Meltemciğim?
İyiyim, biraz ağrıyor. Ya Haluk, Gönül'den ben rica ettim gelip sana yardım etmesine. Haline bak, perişansın.
Şu hallerine bak. Sakil sakil böyle bir de liseli çocuklar gibi el ele tutuşmuşlar. Ay.
Tuna hayatım, ellerimizi ayırmak zorundayız. Çünkü ismini söylemek istemediğim bir insan yüzünden oksitosin oranımız bir lokma düşecek.
Neyse ne yapalım, üzüldüm ama yapılacak bir şey yok artık. Ben de yardım edeyim mi size Gönül?
Yok sen Meltem'e bak.
Tamam.
Sağ ol Gönülcüm ya.
Ay rica ederim canım.
Kim bilir mutfak ne halde.
Bakacağım ben şimdi, sen merak etme.
Nasılsın, iyi misin? He?
İyiyim, iyiyim, tamam. Yok, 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 yok.
Şey yastık koyayım mı altına?
Böyle çok iyi.
Televizyonu açayım mı? Televizyonu açayım mı? Hayır, pardon. Hayır, pardon, affedersin.
Ah Tuna ya. Ah.
İyi misin? He?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Ya, televizyonu açayım mı diyecektim, açmayayım.
Ay yok.
Tamam.
İyi böyle.
Batmış burası. Neyse.
Meltem'in buzu erimiş. Buz alacağım. Buz nerede Haluk?
Fırında.
Olur mu öyle şey ya? Olur mu?
Tuna, şuna söyle soğanları küp küp doğrasın.
He? Haluk, soğanları küp küp doğra abi.
Duydum.
Tamam.
Ayrıca da ekmeği sütle ıslatıp öyle kıymayla yoğursun.
Sütle mi?
Evet, sütle Tuna. Sütle olunca daha lezzetli oluyor. Suyla öyle olmuyor.
Haluk, ekmekleri sütle...
Duydum.
Tamam.
Patatesler böyle doğranmaz, daha ince ince doğranması lazım.
Haluk patatesleri böyle olmaz.
Duydum.
Daha ince doğru. Yani, tamam.
Duydum.
Bunu şey koyar ben. Gidiyorum içeri Meltem.
Ama peçete kalmış bunun altında.
Ne yapıyorsun? Dikkat etsene. Böyle tutulur mu bu? Bunu da tutacaksın. İyi misin?
Ah yandım.
İyi misin?
İyi.
Kulağına koy, kulağına. Alır acısını. Kulağına koy. Koy kulağına.
Hep acele etmekten oluyor bunlar. Hem peçetenin pilavın içinde ne işi var?
Demlensin diye koydum herhalde. Hiçbir şey bilmiyorsun ki. Dikkatsizliğin yüzünden geliyor her şey başına zaten. Dilini de ara o yüzden sokmuştu. De kalmıştın sonra. Öyle.
Dominant teyze.
Hı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yani arkadaşlar bugünler içindir. Yani arkadaşlarken Meltem'i kastediyorum tabii. Neyse ben gideyim sofrayı hazırlayayım.
Ama Dominant teyze,
Hı.
hakikaten teşekkür ederim.
Rica ederim canım. Al. Oluyor orada. Şöyle çek biraz.
Bunu koyayım, bunu koyayım. Gönül çek onu, çek onu, çek onu. Çek, Haluk çek onu.
Şuraya koy, şuraya koy.
Tamam. Aa, dur, dur Meltem, ben yardım edecektim.
Ha Meltemciğim, yok yok tamam.
Dur, tamam, tamam, gir koluma, gir koluma.
Ay.
Tamam, ben oturtuyorum onu. Tamam, yavaş, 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 yavaş hayatım.
Aa, vallahi acıyor.
Dur ben geçeyim önden.
Ay acımaz mı? Dikkat et, üstüne çok...
Dolanıp durma evin içinde.
Tamam.
Ay üstüne çok yüklenme Meltem.
Ne yapayım Haluk? O kıyafetle mi karşılasaydım çocukları?
Otur, otur, otur.
Heh.
Uzatacağım mı ayağını? Uzat istersen.
Biraz uzatayım, biraz uzatayım.
Getir, getir.
Ay ay ay.
Heh, tamam.
Tamam Tunacığım sen şey...
Tamam, problem yok.
Ay, sağ ol Tuna.
Güzel.
Gönülcüm ya çok teşekkür ederim. Zahmet oldu sana.
Ay Meltem, lafı mı olur canım böyle bir şeyin?
İstiyorsanız siz de yemeğe kalabilirsiniz yani.
Ay yok, biz gidelim. Çocuklar TEOG bitti diye hiç ders çalışmıyorlar artık. İyice bıraktılar. Ay okul başarıları düşecek yani. Gidelim de biraz ders çalıştıralım. Tuna kalk.
Sağ olun ya.
Hadi geçmiş olsun Meltem.
Ay aşk olsun Meltem lütfen ama artık.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bu gelecek olan çocuklar fütürist. Yani böyle geleceği görüyorlar. Yani sizin yerinizde olsam kalırdım. Gelecekle ilgili onlardan böyle bilgi alırdım.
Fütürist Haluk.
Ben de öyle dedim.
Ya saçmalama Haluk. Yani gelecekle ilgili bilgileri stajyer çocuklardan öğrenecek halimiz yok herhalde.
Bu benden söylemesi.
Ya bana abi onlar ne anlar Allah aşkına ya. Hadi Gönül, hadi.
Haluk, fırında kek var. 10 dakika sonra onu çıkarman lazım, tamam mı?
Tamam, tamam.
Hadi afiyet olsun. Hadi geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Hadi afiyet olsun.
Mutfak ne durumda?
İyi, iyi. İyi. Dominant teyze toparladı her yeri.
Barışmışsınız.
Barışacağız tabii canım. Bizim küslüğümüzden ne olacak ki?
Yani yakışan da budur zaten.
Aha.
Ben kalkamıyorum Haluk ya.
Buyurun. Sen güldün mü?
Yok Haluk Bey, tik var bende.
Ha. İyi tamam geç.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz çocuklar. Kusura bakmayın. Ben sakatlandım bugün de.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Buyurun, buyurun, buyurun. Merhaba.
Merhaba.
Meltem ben.
Eşim Meltem.
Eda. Merhaba.
Merhaba Berke.
Merhaba, hoş geldin. Buyurun, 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 buyurun.
Bizim stajyer çocuklar.
Haluk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.